Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşım Buse'ye vampir şakası yapacağım. Sihirbazlık yaparak Buse'yi vampire dönüştürmeye çalışırken kendim vampir olacağım ve Buse'nin ödü kopacak. Bu hoparlöre yüklediğimiz korkunç sesler Buse'nin daha çok ödünü koparacak. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin, bir parola vereceğim. Bu parola sayesinde hediyeler kazanma şansınız olacak. Ayrıntılı bilgi videonun sonunda var. Arkadaşlar şimdi Buse'yi vampire çevirelim. Kanka şöyle olacak şimdi. Sen şu şekilde başını masaya koyacaksın.
Tamam. Koyayım mı?
Şimdi değil kanka, ben anlatayım.
Tamam. Tamam.
Ben bir şeyler okuyacağım ama sen gözlerini kapatacaksın, konsantre olacaksın ve tek düşüneceğin şey vampir olacak.
Tamam. Tamam.
Ben senin kafana
Hı hı.
şeklinde vurduğum zaman sen kalkacaksın ve bakalım dişlerin uzamış mı ona beraber bakacağız.
Tamam. Vurduktan sonra tamam.
Arkadaşlar parolamız vampir. Hadi başlayalım.
Tamam.
Kafanı eğ. Gözlerini kapa ve konsantre ol. Şimdi ışıkları kapatacağız. Korkma, sadece telefon ışığıyla devam edeceğiz.
Tamam.
Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olunuz. Ardından video içinde verdiğim parolayı kakaramakara1 adlı Telegram adresimize yazın ve çekilişe katılın. Kazanan kişiye 3 alternatif hediyemiz var. Birinci alternatif Bugatti Chiron uzaktan kumandalı araba. İkinci alternatif Barbie ve Chelsea muhteşem atları oyun seti. Üçüncü alternatif Philips Bluetooth kulaklık. Katılım aşağıdaki tarihte sonlanacaktır. Çekiliş videosunu ayrıca yayınlayacağız. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hediyelerimiz devam edecek. Hoşçakalın.
Kakara makara yarış eğlen at güzel bir kahkaha.